Halim davrandı ne demek biliyor musunuz? Sevgi dolu davrandı demektir. Yani halim eşittir sevgidir. O kelimeyi oradan çıkaramıyor, anlayamıyor. Mesela Rahman ve Rahim sevgidir o. Yani bütün Kur'an'ın amacı hep sevgiye yöneliktir. Mesela Allah korkusunun amacı sevgiye yöneliktir. Allah'tan korkan sevginin bütün zeminini hazırlamış olur. Mesela Allah'tan korkan kolayca sevilebilir ve sevebilir. Allah'tan korkmayan ne kolayca sevebilir ne de sevilebilir. Yani öyle bir yeteneği olmaz, gücü olmaz. Çünkü vefa yok, sadakat yok, sabır yok, affedicilik yok, yok oğlu yok.
Siz hamd etmek de sevgi.
Hamd etmek mesela elhamdülillah demek sevgidir. Ya Rabbi sana teşekkür ediyorum diyor. Teşekkür ne demek? Yani içinde sevgi yoksa bu kelimenin bu anlam hiç bütün anlamını kaybediyor. Sevgi varsa anlamı tam olmuş oluyor. Ki var sevgi, anlamı da tam olmuş oluyor. Ya Rabbi sana şükür, sana teşekkür ediyorum ne demek? Seni çok seviyorum demek. Sevgimi sana ifade ediyorum diyor. Mutluyum diyor. Mutluyum ne demek? Sevdiğim için mutluyum. Mutluluk neden oluşur? Sevgiden dolayı oluşur. Gözünüz aydın olsun diyor mesela. Nedir? Sevgidir. Selam ne demek selam? Sevgidir. Selam çünkü bak benden sana gelmez, senden bana zarar gelmez. O zaman nedir? Ferah ve rahat ol. Yani mutlu ol. Mutlu ol ne demek? Sevinç içinde ol. Sevinç içinde olmak ne demek? Sevgi dolu olmak. Durduk yere insan sevinç içinde olur mu? Bütün kelimelerin konuşmanın kökenine bakın. Hepsinin en dip noktasında sevgi yatar. Bütün Kur'an'a bakın, tamamına sevgi hakimdir. İncil'de mesela sevgi çok fazla işlenir. Çok çok. Kur'an sevginin zeminini hazırlar. İncil'de öyle değildir. Yani Kur'an Allah korkusuyla, Allah sevgisiyle, cehennem tehdidiyle sevginin zeminini çok sağlam bir yapıya oturtturur. İncil'de de doğrudan sevgi anlatılır. Tevrat'ta hem korku hem sevgi anlatılır.